zaman gülerdim ama sonradan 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 anlıyorum ki hikmeti vardı. Hocanın birisi bir yere imam oldu. Fakat ölüden çok korkuyor. Bazıları öyle korkabilir. Hepimiz de korkarız. Ha, bakma sen milletin içinde korkmadığımızda. Ölüyle bizi bir yere koysalar, tıkasalar bu akşam. Uyuyamayız yani. Niye uyuyamıyorsun? O zaten yatmış uyuyor. Sen de yat. O da ya bu birden biz kıpırtar. Bir şey oldu lan nereye kıpırdayacak? Herif zaten sağlam olsa da kıpırdasa bir şey yapamıyordu da. Ölüyken kıpırdasa ne yapacak? Sanki ölüyken başka ruh girdi ona falan. Adamın aynı ruhu çıktı. Girse de bir şey fark etmez dirilse de. Ama böyle konuştuğumuza bakma korkarız yani. Böyle bakıyor adam biliyor musun? Hoca da o zaman devletten maaş almıyor. Milletten maaş alıyor. Millet kabak gelecek, tavuk verecek. Hoca yiyecek. İş yapmayan hocaya Öyle yok. Efendim tavuk mavuk kaz ördek yok. Dayanırlar kapak. Bu sefer ne yapacak? Efendim dediklerini yapacak. E bi... Hoca dua diye ya Rabbi bu köyde bir cenaze çıkarma diye. <laughs> Ulan bu millet senin hatırına kıyamete kadar mı yaşayacak? İlla bir cenaze çıkacak. Derken bir cenaze oldu. Eyvah hoca efendi sala ver. Ölü var. Yandık dedi. Karşıki köyden imam getirse seni niye tuttuk derler. Hem seni besleyeceğiz, cenazeyi karşı köyden imam çağıracağız. <laughs> bir şey de yapamadı, meslek elden gidecek. Bu sefer, tamam ne oldu? İmam meşrutasıyla şeyin, gasilhanenin arasından bir şey yapmış. Açık bir pencere gibi bir şey var. Siz hazırlayın suyunu muyunu soyun. Ondan sonra siz çıkın. Ya hoca efendi ölü tek başına yıkanır mı? Yardım lazım. Kaldıracaksın, edeceksin, çevireceksin, edileceksin. Ben tek başıma yıkıyorum. Benim adetim öyle. Siz bir şey karıştırmayın. Ondan sonra ta öteden efendim suyu atıyor. Hiç el değemiyor öyle ya. Şarul şarul böyle. Atıyor ondan sonra. Hadi yıkandı diyor. Alıyorlar gidiyorlar. Zaman geçiyor zaman geçiyor. Bir cenaze daha çıktı. Al bakalım şimdi. Yine başına böyle. Yine dişini sıkıyor bilmem ne. Neyse aynı usullerin cenazeyi uzaktan böyle atıyor. Yine de bakıyor yani kıpır kıpırdıyor mu ediyor mu. Korku acayip bir şeydir. Oh tabii, köyde bir müezzin vardı. Meczup yani. Şimdi ho Hoş adam. Cemaattan biri kızdırmış onu biliyor musun? Bak hocaları kızdırmaya gelmez. Eline düşersin bak. <laughs> Eline düşersin. Kızdırmış onu da çok. Köylerde de çok oluyor böyle biliyor musun? İstanbul'da bu camiye kızsa alttaki camiye gidiyor. Köyde nereye gidecek? Hep aynı adamdan gidiyor. Kızmış kızmış ona bilmem ne. O da meczup iyi bir adam da yani. Öbürü de öldü bu sefer. Düştü bunun eline. Lan diyor hiç bunun suyunu diyor ılıştırmadım diyor. diyor. Buz gibi suyu diyor böyle diyor Alıyorum diyor ne atıyorum diyor. İyi iyi ediyor bana diyor. Meczup adam yani şimdi. O onu zannediyor ki sağ gibi biliyor musun? Ama hakikaten de sağ gibidir diyor ya. Sağken kır, kemiğini kırmak neyse ölüyken kırmak aynıdır diyor. O şimdi soğuk su döktüğün zaman canlı adam ne yapar? Hıvv yapacak. O şimdi diyor ona bir atıyorum soğuk suyu diyor. Böyle, iyi ediyor bana diyor. Ulan ölü eder mi sen öyle? Ama o şimdi kafaya taktı ya ben buna acı veriyorum diye yani. O da şimdi efendim atıyor suları boşaltıyor. Hadi çıkarın gidin diye işi bitti. Ya millet oturuyor köyün meydanında. Diyorlar bu bir hoca bir acayip bana İyi hoş da bu cenaze yıkamasından hiçbir şey anlamadık. Siz şahit oldunuz mu? Yok. Ben şahit olmadım. Yok. Bir tane mutip kalk dedi. Ben yarın öleyim bari. Yani numara yapacak. Hoca nasıl yıkadığını anlayacak. E falan, tamam dediler. Kimse bir, bir, bir yakayı ele vermeyelim. Belli etmeyelim. Hadi falanca öldü. Sala ver. Hadi getirin soyun. Suyu bırak. Çıkın gidin falan bilmem ne. <laughs> Bunu şimdi yatırdı. Üstünü çıkarınca adam nefes alacak daha bir dakika iki dakika değil buna. Duruyor orada. Efendim bu zaten bakıyor. Yani sinir hasta. O şimdi öyle bakıyor zaten. Bakıyor fakat bu sefer hakikaten ilgisini çekiyor. Hafif köpeği kalkıyor iniyor biliyor musun? Böyle bakıyor. Ulan diyor bu ölü müdür, diri müdür, bu nasıl bir şeydir diyor. O korku onu cezbediyor, çekiyor. Bazı kere insan korktuğu şeyin içine sürüklenir. Çünkü korkuyla ne yapamak? Lan madem adam şimdi bir film çekiyor korkuyor. Oh, e kapat diyor. Yok yok şey ne diyeyim. E manyak mısın nezinden? Madem korktuğun uykuna girecek kapat. O yine filmi sonuna kadar seyrediyor. Böyle bakıyor falan. Deli deli insanlar var. Bu şimdi diyor ki bunlar bu diyor hareket yapıyor diyor. Nasıl yapıyor diyor. Gitti şimdi suyu atıyor ama suyu attığı zaman canlı adam <laughs> su da suda normal su bir canlı belirtisi var. Ölüyle aynı numarayı yapabilir misin? Bu sefer yanaşıyor yanaşıyor. Ulan diyor bu canlı mı değil mi bu Derken böyle çok yaklaşıyor, dikkat bu da hiç kıpırtayamaz, ölü. Geliyor, bir gırtlağına sarılıyor böyle şimdi onun. Gırtlağına salınca adam baktı ki... ...hakikaten öldürecekleri diye. Adam da o yapıyor, bu da diyor ulan hortladı zannediyor onu. <laughs> Öyle yani, ne, ne zannetsin, ölü diye getirdiler, bu nasıl hareket yapıyor? Korkudan adamı bir sıkıyor... ...adamı öldürüyor. Onda eceli gelmiş... Öyle çok var. Mezarın içine gitti burada bizim. Allah selam ver. abinin babası beni. Mezarın içine mezar, kazılmış mezar orada. Geçen yine oldu burada Edirne kapıda. Adam şey bitti. Cenaze gömüldü bitti gidiyoruz. Orada bir kazılmış yeni mezar oldu. Dedim şunun içine bir yatayım. Yattı öldü orada. <laughs> Geçen birinin başka geldi. Tabi. Biz Mabız abinin babası dendi. Ya derdi ananın mezarına bir şey mi oldu acaba? Mez mezarını gördüm falan. Gitti mezarına o da orada öldü. Öyle çeker. Efendim, bu da şimdi dedi ya ben yarın öleyim bari. İşte bak görüyor musun? Hakikaten neceli gelmiş. Adam onu boğdu. Bu sefer millet de dışarıda ne olduğundan haberi yok. Çıktı bu dışarı. Bir daha dedi yarım canlı getirmeyin dedi. Öldürene kadar canım çıktı dedi ya. <laughs> Tam ölçün öyle getirin. Ha şimdi size bunu anlattığımda aa, ne kadar hikmetler var. Niye anlattım? Gerçek Müslüman lan sahte Müslümanın farkını anar. Gerçek ölüyle numaradan ölü. Gerçek ölü nasıl? Soğuk, sıcak. Adamı götürüyorlar şeye. Adli tıp'a, morgdan alıyorlar adli tıpta ne yapıyorlar adamı? Doğuruyorlar, doğuruyorlar. Parça parça parça. Ölüden ses çıkıyor mu? Yok. Müslüman nasıl olacak? Ölü gibi. Kime karşı? Allah'a karşı lemralillah. Kurban size onu gösterir. İşi Allah'a teslim etti. Canı Allah'a teslim etti. İstersen etme. Canını zaten alacağım.